Türkiye'nin gördüğü en büyük bilgi yarışmasını için hoş geldiniz Wrestlecast izleyicileri. Bugün sekiz soruluk bir W W E bilgi yarışmamız var. Yanımda da ilk yarışmacımız, serinin ilk yarışmacısı Kerem Erkılıç var. Kerollinss, hoş geldin.
Oo, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Öncelikle bu yarışmaya katıldığım için çok heyecanlıyım. Burada güreş bilgimi test edeceğim. Bu arada sekiz tane Facebook güreş okulu bitirdim. Tabii bunlar hep Y G S'de büyük başarı ile girdim bu okullara. Yüksek güreş seçim okulları. Öyle sınav işte. Onların hepsinden altı yüz tam puan alarak Finn Balor'la beraber, Finn Balor hocamla beraber güreş öğrendim. Çeşitli okullarda Finn Balor hocam olsun, A J Styles hocam olsun. Bunlar bizim üniversitemizde öğretmendi. Bu kişilerden eğitim aldım. Kendime çok güveniyorum.
Hani bu anlattıkları şeylerin inanın bana sorularla bir tane alakası yok. Şimdi arkadaşlar olayımızı anlatıyorum. sekiz tane sorumuz var. dört şıklı sorular. Klasik. Kim milyoner olmak ister gibi düşünün ama bizim ödülümüz farklı. Benim durumum yetmez Kim Milyoner'deki gibi bir milyon lira vermeye. O yüzden Kerem'in en sevdiği güreşçi Seth Rollins olduğu için tüm soruları bilse ona bir Seth Rollins tişörtü hediye edeceğim.
Oo.
Her konumun en sevdiği güreşçi neyse onun ikini edeceğim. İnşallah bir tane Akira Tozawa fanı denk gelmez diye düşünüyorum.
<laughs> O biraz bizi zorlar.
O zaman hazır mısın?
Hazırım.
Yarışmaya nereden katılıyorsun?
Yarışmaya Bursa'dan katılıyorum.
Bizde gerek mi?
Yok.
Bizde gerek mi?
Yok.
O zaman arkadaşlar hazırsanız yarışmamızın ilk sorusu geliyor. Birinci sorumuz şu şekilde.
Heh.
The Ring General Gunther efsanevi title reign'inde kimi yenerek Intercontinental kemerini almıştır? A. Bobby Lashley, B. Shinsuke Nakamura, C. Ricochet, D. Rey Mysterio.
Tabii şimdi Finn Balor hocamla bu konu üzerinde derinlemesine bir tartışmamız olmuştu daha öncesinde. Ricochet hocamı da çok yakından tanıyorum. Derslerimize girmişti. Nasıl takla atılır derslerimize.
Son beş saniye falan kaldı. Ben sayıyorum içimden, haberin olsun.
O şey Ricochet, Ricochet, Ricochet diyorum.
Son kararım ve Gunther kemerini ilk olarak SmackDown'da Ricochet'i yenerek almıştı.
Son kararım Ricochet.
O yüzden Kerem'in ilk cevabı doğru.
Evet. Ya aslında Bobby Lashley arasında gidip geldim. Çünkü Bobby Lashley hocamız okulumuzun önünde tekel bayinin önünde bekliyordu. Her gün çıkışta koluna dört tane kız takıp götürüyordu. Tekel bayiye falan götürüyordu. O yüzden Bobby Lashley hocam bilinçaltımda bir yer etmiş. Ama doğru cevabı hemen hatırladım.
İkinci sorumuza geçiyoruz o zaman. İkinci sorumuz The Ring General Gunther'dan geliyor yine. Gunther WrestleMania kırkta Sami Zayn'e yenilmeden önce kemerini en son kime karşı savunmuştu? A. Sheamus, B. Sami Zayn, C. Bron Breakker, D. Chad Gable.
Aa, çok zor bir soru bu arada gerçekten. Ama sanırım haftalık şovda korumuştu Joker hakkım var mı?
Süren baş- Joker hakkım var.
Ben Joker hakkımı şimdi kullanmayacağım ve sanırım bir Raw Show'unda Chad Gable'a karşı korumuştu.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Evet arkadaşlar, sorumuzun cevabı şuydu. The Ring General kemerini WrestleMania'dan önce son kez Chad Gable'ı sakatlayarak Chad Gable'a karşı korumuştu.
Oh,
Soruyu da doğru biliyor.
bir an Sheamus'a gitti kafam.
Soruların dörtte biri bitti. İlk ikiyi doğru bildiniz. Sizce geriye kalan sorularda bu soruların kolaylık bandında mıdır?
Ya bu sorularda beni açıkçası zorladı. Ee, ama tabii eğitimsiz biri olsaydım büyük ihtimalle bunları geçemeyebilirdim. Kendime güveniyorum ya. Ne kadar zorlayıcı olursa olsun.
O zaman üçüncü sorumuza geçelim. iki bin yirmi iki SmackDown World Cup'ı hangi güreşçi kazanmıştır? A. Ridge Holland, B. Montez Ford, C. Santos Escobar, D. Ricochet.
Ridge Holland diye hatırlıyorum ama emin değilim.
Arkada Discord'dan ekran verdiğini biliyorsundur umarım.
<laughs> Sen görüyor musun? Tamam hocam şey e, kayıtlara baktık kayıtlara. O dönemi hatırlamak için ben Ridge Holland diyorum ya.
Emin misin? Joker hakkın var.
Joker hakkım var mı?
Joker hakkın bir tane soruyu ben doğru cevap verip geçeceğim.
Tamam o onu almak istiyorum ben.
O zaman arkadaşlar Joker'ini kullanıyor. Sorunun cevabı Ricochet'ti. Kerem üçüncü soruyu da atlıyor.
Oh oh.
Ricochet finalde Santos Escobar'ı yenerek kazanmıştı.
Abi Ridge Holland da bir şey kazanmıştı.
Ridge Holland başını kazandı kardeşim.
Hak ettiğini almış yani.
Dördüncü soruya gelmeden neler düşünüyorsun?
Discord'dan ekran vererek beni izlediğinizi öğrenmem beni bir sarstı. Ama unutmuş olabilirim.
Ya.
Ben kendime hala güveniyorum. Bence diğer sorular bu kadar zor değildir. Bilmediğim yerden geldi. Bence diğer soruları halledeceğim.
Peki doğru. Peki yarışmayı kazanırsan Seth Rollins'in hangi tişörtünü isteyeceksin?
Hiç fark etmez. Bu yeni tişörtlerini çok...
İlla bana Kanada'dan sipariş ettireceksin değil mi?
Yok kardeşim. Tişo'dan da olabilir, hallederiz. Fark etmez.
Evet. Son bir joker hakkın daha var. Senin için iki tane şık eleyebileceğim bir joker hakkın var. O zaman dördüncü soruya geçelim.
Oo.
iki bin yirmi üç yılında W W E'nin en iyi maçı hangisi seçilmiştir?
Aa bunu bunu biliyorum sanırım.
A. Elimination Chamber iki bin yirmi üç, Sami Zayn, Roman Reigns. B. WrestleMania otuz dokuz, Cody Rhodes, Roman Reigns. C. WrestleMania otuz dokuz, Intercontinental Triple Threat, Sheamus, Gunther, McIntyre. D. Backlash iki bin yirmi üç, Bad Bunny, Damian Priest, San Diego Street Fight.
iki bin yirmi ikiyi biliyordum. iki bin yirmi iki Edge ile Seth Rollins arasındaki Hell in a Cell maçıydı. Ne olabilir?
Süre işliyor.
Ne olabilir?
Çok Sami Zayn ve Cody arasında gidip geliyorum ama sanırım Cody diyorum ben. WrestleMania otuz dokuz Main Event.
Son kararınız mı? Emin misiniz? Bakın.
Ah,
En sevdiğiniz güreşçinin tişörtünden olabilirsiniz.
ah, ne olabilir?
Veya ben sizi manipüle ediyor da olabilirim.
Bence siz beni manipüle etmeye çalışıyorsunuz. Ben WrestleMania otuz dokuz diyorum. Cody Roman. Main Event.
Kesin mi?
Abi Triple Threat maç da güzeldi şimdi ya.
Bak on saniyen de kaldı. İçimden hala sayıyorum.
Tamam. O zaman son kararım.
Arkadaşlar, Cody Rhodes versus Roman Reigns maçı yılın en iyi dördüncü maçı seçilmişti.
Ah.
Yılın en iyi maçı Intercontinental Triple Threat seçildi. Evet, dördüncü soruda veda ettim. Ama burada bitiremem videoyu çünkü çok kısa bir kayıt oldu.
<laughs> Ben Joker hakkımı kullanmış olabilir miyim acaba?
Ben seni kendi istisnamdan bu soruyu da geçirtiyorum.
<laughs> Çok iyisiniz, sağ olun.
Milletin de bir şey, benim de video çekmeye ihtiyacım var çünkü.
<laughs>
Beşinci sorudan devam edeceksin ama Joker'ini elinden aldım.
Tamam hocam. Nasıl isterseniz.
Ama beşinci soru çok zor. Haberin olsun. Bilebileceğini düşünmüyorum kolay kolay.
Belki bildiğim yerden gelir.
O zaman beşinci soruya geçelim arkadaşlar. Beşinci soru için iki bin on sekiz iki bin on dokuza iniyoruz. Tarihin ilk N X T United Kingdom Heritage Cup sahibi kimdir? A. Walter B. Tyler Bate C. A-Kid D. Pete Dunne.
Walter'ın elinde hatırlıyorum o şeyi. Sanki. Emin değilim.
Beyefendi iyi düşünün. Çünkü geri dönüşünüz yok. Bu sefer istisna göstermem.
Evet, farkındayım. Ee, ama beşinci sorudan sonra sanırım süre sıkıntısı olmuyordu. Ya
Bu arada son yirmi saniye vereyim size.
Walter mıydı, şey miydi? Wal Walter ve Tyler Bates.
Hangi şıklar arasında kalıyorsunuz? Birazcık ayıp olacak yaptığım.
Ya sanırım
Size ayıp olacak. Ben bu adama Joker'ini geri veriyorum. İsterse iki tane şık silebilirim.
Tyler Bates.
Bak iki tane şık silme şansım var.
Lan E iki şey maskesiz de o zaman. Değil mi?
Evet.
Tamam, E iki de o zaman. E iki E iki E iki E iki.
Kesin mi? Emin misiniz?
Kesin ya, kesin kesin evet. Oydu abi, oydu.
Arkadaşlar Kerem beşinci soruyu da geçiyor. Doğru cevap A.
Oh! Onu son anda kurtardım lan.
A-Kid'i Tyler Bate yenmiş, yenmişti. E, Kerem ikinci şansın, ikinci kazananı söyleyecekti aslında.
E iki Tyler Bate yendi.
İlk kazanan yerine.
Ah. Ama Walter'ı da kazanmadım.
O zaman altıncı,
Walter'ın elinde gördüm sanki, hatırlıyorum hayal meyal. Şişko olduğu zamanlar.
altıncı soruda, artık altıncı soruda süre sınırın yok. altı, yedi, sekiz son üç soru dayanman lazım. Seth freaking Rollins tişörtünü almak için.
Dayanacağım.
<clears throat> Altıncı sorumuza geçelim arkadaşlar. The Tribal Chief Roman Reigns bin üç yüz on altı günlük kemer reigninde hiçbir Bloodline üyesinin yardımını almadan kor- kemerini koruduğu son maç kime karşıdır? Kevin Owens, Royal Rumble iki bin yirmi üç, Sami Zayn Elimination Chamber iki bin yirmi üç, Matt Riddle SmackDown, Cody Rhodes WrestleMania otuz dokuz.
Ee, Şey sayılıyor mu peki? Yardım etmeye çalıştılar fakat edemediler.
Yok kardeşim, kimse gözükmedi.
Hiç gözükmediler de. Tamam o zaman SmackDown'daki şey Riddle versus. Roman maçı.
Arkadaşlar Kerem altıncı soruyu da başarılı bir şekilde geçiyor.
Bir anda e, Royal Rumble iki bin yirmi üçe gitti aklım Kevin Owens maçına. Çünkü orada yardım edememişlerdi. Ne?
Roman Reigns en son Riddle'a karşı kimseden yardım almamıştı.
Bu kolaydı.
Onun sonunda zaten Brock Lesnar gelmişti karşısına.
Bu kolay maç. Kal- maç diyorum.
Sonraki soru.
Heh. altıdaydık. Ne ara son iki soru?
W W E tarihinde hangi isim iki kez Royal Rumble kazanamamıştır? Bakın altını çiziyorum. Kazanamamıştır. A. The American Nightmare Cody Rhodes. B. Stone Cold Steve Austin. C. The Hitman Bret Hart. D. John Cena.
Zormuş bu arada. Ya bir şeyi biliyorum. Stone Cold ve Cody kazandı da. Cena mı iki defa? Cena iki bin yedide mi kazandı sanki? iki bin yedi mi iki bin sekiz miydi?
iki bin sekizde return yapmıştı sekiz aylık sakatlığından ve kazanmıştı. O, o bilgi doğru.
Ya
Buradan karışamam ama.
kazan abi Cena, Super Cena ya. Super Cena kesin bir tane daha kazan. iki bin ondan sonra da kazanmıştı bir tane sanki, hayal meyal hatırlıyorum. Abi kazandı lan iki bin on üçte mi? Tamam. Bret Hart.
Bu soruyu da doğru bilirseniz artık son soruya çıkacaksınız.
Oh. Hadi. Ben Bret Hart diyorum, son kararım.
Tamamdır. Cody Rhodes iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte kazandı. Stone Cold doksan bir doksan ikide kazandı. John Cena iki bin sekiz iki bin on bir kazandı.
on bir mi?
on bir olması lazım diye. on bir diye hatırlıyorum.
Ben de on üç diye hatırlıyorum.
Pardon, tövbe. iki bin on iki on birde Sheamus kazanmıştı veya Del Rio kazanmıştı.
Geliyordur.
Ve Bret Hart doğru cevap. Son soruya gidiyoruz. Neler hissediyorsunuz? Son soruya geldiniz. Çünkü son soruda birazdan size çok büyük bir sürpriz yapacağım.
Bilmiyorum, çok şey. Heyecanlı.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu adam, ben bu adamı geri döndürdüm bir soruda.
Evet.
Elenmişti. O yüzden bu adama bir soru daha ekleniyor.
Avo. <laughs>
Bu yarışmanın kuralı bu kardeşim. Ben sert bir sunucuyum.
Fark ettim.
Anlaşıldı mı?
Fark ettim.
Ama önce size sekizinci soruyu sormam lazım. En son yapılan Andre the Giant Memorial Battle Royale'i kim kazandı? A. Bobby Lashley, B. Baron Corbin, C. Finn Balor, D. Big Bronson Reed.
Şu anda Bobby Lashley'i hatırlıyorum. Bobby Lashley'e bir teselli ödülü olarak verilmişti sanki. Bir WrestleMania kaçtı. Lesnar'la düşünülüyordu. Lesnar kabul etmemişti sanırım onunla maç yapmayı veya yapamamıştı. Bir sebepten dolayı. Lesnar ve Omos'un arasında bir maç ayarlanmış. Evet.
Bu senede yapıldı mı Memorial Battle Royale?
En son Memorial Battle Royale dediğime göre yapıldı kardeşim. Yıl verirdim yoksa.
En son bu sene yapılmadı diye biliyorum ben.
Yapıldı kardeşim.
WrestleMania'dan önce.
Yapıldı. Yapıldı.
Bu sene yapıldıysa beş şıkkı neydi? beş Baron Corbin, Finn Balor, Bronson Reed. Bobby Lashley WrestleMania otuz dokuz döneminde almıştı bildiğim kadarıyla. Ya hepsi olabilir ama Bronson Reed gibi geliyor. Ben Bronson Reed diyorum ya.
Arkadaşlar <clears throat> Kerem Erkılıç sekizinci sorusunda doğru biliyor.
Oh,
Ve tişörte artık son bir merdiven basamağı kalıyor. Tarihte en çok Elimination Chamber maçına katılan ismi arıyoruz. A. Bray Wyatt, B. Edge, C. Randy Orton, D. Chris Jericho.
o çok zor bu arada. Bray Wyatt değil. Onu biliyorum.
üç şık kaldı elinde. Kendi elemelerine göre üç şıkkın var. Kendi kafanda kurgulaman lazım artık.
Edge ya hepsi katıldı da zaten. Randy Orton sonunda katıldı. Ama bu maçların adamı Jericho'dur genelde. Bir de Jericho da evet ya. Aynen hep Jericho'yu hatırlıyorum. Maç şeyi- Jericho.
Kesin misin cevabında? Çünkü bu senin tişörte attığın son adımın.
Ya, hepsi olabilir ya ama hatırlamıyorum Edge'le şeyi o kadar. Edge'i bir kere hatırlıyorum. Randy hadi iki kere falan hatırlıyorum. Yok abi Jericho. Jericho yani şu an.
Arkadaşlar, W W E Kim Milyonerimizde ilk yarışmamızın artık sonuna geldik resmi olarak.
Evet.
Kerem son cevabını verdi. Kazanırsa eğer en az bir ay içinde Seth Rollins tişörtü eline ulaşacak ve kendisi zaten bunu kendi kanalına video atmasını rica edeceğim. Bende kalmasın diye. Arkadaşlar son sorumuz neydi? Elimination Chamber'a ka-, en fazla katılan ismi aradık. Bray Wyatt değil. Randy Orton değil. Şimdi Rated R Superstar ve Jericho kaldı ve Kerem arkadaşımız Jericho'yu seçmişti.
Hmm, aa, heyecanlandım lan.
Şimdi kendisi, şimdi kendisinden Discord'a bakmasını rica edeceğim.
Bakıyorum.
Hmm.
Avo! <laughs> Ana kazandık lan.
Arkadaşlar Chris Jericho yedi kere Elimination Chamber maçına girerek tarihin en çok Chamber maçına katılan ismi oluyor ve Kerem Erkılıç'a da Seth freaking Rollins tişörtünü kazandıran isim oluyor. Evet Kerem, duygularını alalım. Yarışmadan gittin. Benim inisiyatifimle geri döndün.
Bir soruda elendim. Hangi soruda elenmiştim bir de?
W W E'deki iki bin yirmi üçteki en iyi maçta elendi.
Ha evet doğru. Bilmiyorum çok şey biraz bildiğim yerden geldi. Bilmediğim yerden de geldi bir tane. Orada videonun kısa olmamasından dolayı biraz kurtulduk. Güzel bildiğim yerden geldi diyelim. Hatta bir tanesini kaybediyordum tam. Sonrasında A-Kid'in sıfatı aklıma geldi. Dedim bu adam maskesizdi eskiden. Orada da eğlenebilirdim.
Ben bilmiyorum, çok şansa bala kazandım diyebilirim.
Evet, Kerem Erkılıç ilk yarışmamızda serinin ilk ödülünü kazanan isim oluyor. Seth freaking Rollins tişörtü. Şimdi kendisine tekrardan soruyorum. Ödülünde emin misin? Çünkü istersen eğer sana bu ödül yerine iki aylık W W E Network'te hediye edebilirim.
Bunu bana bir hak verdiğin için yarışmaya devam etmemde sana bırakıyorum.
Ama ben giydikçe beni hatırlaması için. Çünkü iki ay sonunda tekrardan ödemek isteyemezse ödemez. Ama tişörtü uzun ömürlü kullanabilir. Her giydiğinde de beni hatırlayacağı için ben kendisine bir ay içinde Seth Rollins tişörtünü Bursa'ya göndereceğimi teminatını da veriyorum. Kendisinden de video olarak paylaşmasını istiyorum. Seth Rollins tişörtün hayırlı olsun. <clears throat>
Ana sağ ol la. Kazandık la.
Arkadaşlar, Wrestlecast bilgi dolu günlerinde ilk videosu sona erdi. Çok güzel bir video oldu bence. Kerem'e de çok teşekkür ederim konuk olduğu için, beni yalnız bırakmadığı için.
Ben teşekkür ederim.
Serinin ikinci bölümünde yüksek ihtimalle yine sizin bilmediğiniz bir adam getiririm. O kas yaptıkça mallaşan adamlardan.
<laughs>
Şimdilik sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın Wrestlecast dinleyicilere. Hoşça kalın.